Kumu mu yer?
Ee, iyi günler arkadaşlar. Bugün yine hastanede geçirdik günümüzü biz. Yine Darıca Farabi Hastanesi'ndeyiz. Bugün biraz üzüldüm, canım sıkıldı ama çok şey yapmıyorum, belli etmemeye çalışıyorum. Ne dedi kızım doktor bana?
Doktor sana araştırmaya gideceğiz. Orada endokrine gideceğiz. Orada biyopsi yapacaklar boğazına. Onun sonucuna göre de ameliyat filan. Muhtemelen ameliyat diyecekler ama.
Kanser mi dedi yani?
Ona yakın bir şey dedi. Biyopsiden sonra belli olacak işte.
He, kansermiş, kanser manser.
Kocam bitti, sıra sende. Senle gider geliriz artık hastanelere.
Bir sene kocasından kanser tedavisinden uğraştı. Kocasının bağırsak kanseriydi, ameliyatıydı, bilmem nesi. Bir sene kocasıyla uğraştı. Şimdi de işte sıkılıyor kız artık. Şimdi diyor bir sene de seninle mi uğraşacağım? O yüzden ne şey, şey taktılar bana. Bir iki kanman aldılar aşağıda. Zaten damar bulunmuyor benden. Zor kan aldılar. Ay var ya, işkence gibiydi. Kadını dövesim geldi. O kadar canımı yaktı ki. İki kolumu da deldi de hiç bir şey anlamadım yani. O yüzden hastane. Bunu işte arkadaşlar size böyle kısa da atacağım.
Hadi yemek ye de şeker haplarını içeceksin daha hadi.
Kus, kus, kusura bakmayın yani akşamdan beri pek şeyleri takip edemiyorum. Boğazlarımda çok sancı var. O da işte şimdi kanman verdim de biraz bir şey yiyip ilaç içmem gerekiyor. Arkadaşlar bin olduğumu göremeden herhalde ölüp gideceğim, bu belli oldu.
Allah'ım derdimize bak ya.
Artık. Kanserden mi ölürüm, neden ölürüm bilmiyorum ama durumlar ma- malum iyi değil yani, söyleyeyim size. Sonra dersiniz ah benim bizim bir Nevin ablamız vardı, ee, gitti gitti. Yani Nevin ablanın durumları böyle işte.
Tamam hadi bay bay de yemek yemen lazım hadi.
İyi değil. İyi değil ya. Yemek yemem lazımmış işte, eczaneler falan. Hastanenin içinde çekmedim.
Hadi geç karşıya.
Biraz duygusal oldu. O yüzden çekmedim.
Hadi hadi.
Karşıya geçeyim evet. Böyle kısa bir şey çekmek istedim arkadaşlar size. Gözlükten şimdi gözlük yazmış doktor. Gözlükleri alacağız. Ondan sonra gözlüğüm zaten var ama dandiktiler. İlaçlarımız alınacak. İşte kan sonuçları çıkacak. Bekliyoruz. Şimdi biraz beklememiz lazım onları çıkmak için. Alacağız. Orası ne kızım?
Bende gözlük var.
Medikal.
Aa gözlük.
Medikal orası. Ben gözlüklerimi buradan aldım işte. Tabii başım ağrıyor deyince gözlerime de baktırdı doktor sağ olsun. Bir doktora denk geldim. Her şeyimle ilgilendi artık. Kötü bir şey mi gördü kağıtlarda da. Bu kadar doktor ilgileneceğini hiç tahmin bile edemezsiniz yani. Hastanenin doktoru. Oğlum yaşında ama çok ilgilendi. Tabii burayı biraz reklam yapalım. Bizim gözlükçümüzü. Benim gözlüklerim eskidi.
Tamam hadi bay bay de.
YouTube kanalına atacağım.
Yani gözlüklerim eskidi. Ben de eskidim gerçi ama yenilemeye geldik. Gözlükçüme. Ay bak. Aa, gözlükçümüz de yakışıklıymış ha. YouTube kanalına atacağım bunu.
Gözlük kağıdı sende miydi?
Orada hepsi kağıdın şeyin verdikleri.
Bir bakalım bir.
Tamam onu kapat anne hadi.
Olsun, bir şey olmaz. Evet, bu bizim gözlükçümüz. Bundan
Yedi buçukta mı yazıyor burada? İki yetmiş.
Yok, iki yetmiş beş, iki buçuk.
Ha.
gözlerim hepten gitmiş mi? Bir.
Eskisiyle bir kıyaslama yapayım, ona göre net bir şey söyleyeyim.
Bir yap bakayım bana, bir söyle bakayım. Zaten kötü haberler duydum bugün. Bir de ondan da duymayayım yani. Boğazların kötü dedi bana doktor, tiroidlerin.
Hmm.
Yani durumlar vahim dedi. Bakalım ne yapacağız. Bak bunu kızlar falan, siz evlisinizdir mutlaka ama. Bunu bekar mı?
Yok, bekar. Bekar.
Aa, o zaman iyi. Talip çıkabilir. <laughs>
Şimdi en
Ne yapayım, gülmeye çalışıyoruz. Ağlamakla gülmek kardeş. Maalesef üzülsem de gülmek zorunda kalıyoruz. O yüzden kusuruma bakmayın yani. Niye gülüyor bu kadın?
numaralar değişmiş ama normal, yani öyle kötü bir şey yok. Hani normal değişebilir numaralar. Şimdi çerçeveleri beğenelim.
Gözlükte. Çok şey değil yani diyorsun değil mi?
Çerçeveyi yani şöyle yapabilir miyiz hani?
Eski çerçeve mi onlar?
Yok, onun ipi mipi düşmüş.
Şimdi eski çerçeveler sonuçta yıpranmış olabilir.
Boynumda ip olacak o. Ne kadar onların sigortanın verdikleri?
Bu ücretli mi değil mi?
Şimdi eee,
Yıpranmış hani.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz yine.
devlet gözlük başına elli lira yardım yapar.
Hadi görüşürüz.
Devletin vermiş olduğu elli liralık yardımla bu çerçeveleri eee, o fiyata verebilirim.
Kendinize iyi bakın.
Herhangi bir ücret çıkmaz bu çerçevelerde.
Bir bakayım ne çıkacak, ne olacak.
Bu ne kadar ağır bir gözlük camı.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Camlar.